Hop deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapaya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu, adını karalıyor nefret. Bum. <laughs> Ah, hangi yüzüne baksam insanların karar veremem. Puh, Allah'ın yüzsüzleri, hiç mi utanmanız arlanmanız yok? Yapmıyorum akım akım. Hadi.
Çıkar her yol duvarlara, verip el kol kapanlara, adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda. Neden bilmem, kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
Herkes birini sever. Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine kabul etsen beni, seni çok seviyorum güzel kadın.
Altın yüzüm kırıldı hey, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim kırıldı, tel tel tellerine kurban olam dillerine vay.
Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.